Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Musa Küçük Beyefendi aramızda. Hoş geldiniz Sayın Vekilim, şeref verdiniz. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Mete Kaya Beyefendi aramızda. Hoş geldiniz efendim.
Eski belediye başkanlarımız rahmetli Salim Koç abimizi ve Rıza Aslan abimizi minnetle, şükranla yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Tabii böyle bir güzel şöleni düzenleyen, tertipleyen, emek veren başta belediye başkanım olmak üzere bütün arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Ayrıca buraya kadar gelip bu yaylayı şenlendiren, bu etkinliğe katılan bütün hemşerilerime yürekten şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Türk'ün töresini, Türk'ün geleneğini yaşatıyorsunuz. İnşallah kıyamete kadar da bu yaylalarda Türk'ün ezanı okunacak, Türk'ün bayrağı dalgalanacak. Bizim horonlarımız, bizim davul zurnamız çalacak. Değerli hemşerilerim, biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin Gümüşhane Milletvekili olarak söz verdiğimiz gibi ayırmadan, ayrıştırmadan canla başla şehrimiz için çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da bu çalışmalarımız devam edecek. Ben şölenimiz, toyumuz kutlu olsun diyorum. Bütün katılımcılara tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Türk halkını hiçbir zaman için yalnız bırakmaz diye kendi kendime alkışladım. Bir esnafın önünden aldım gazeteyi. Gerçekten sizinle özel olarak gelip görüşeceğim. Tamam.